Işığı arayan sevgili dostlarım merhabalar. Ben Sema Dibekçi. Biliyorsunuz ki sizlerle yükselmiş üstadlardan, meleklerden ve galaktik dostlarımızdan kanallık yoluyla aldığım mesajları paylaşıyorum. Bugün de bu mesajların ikinci serisini sizlerle paylaşıyor olacağım. Ee, bu serinin ilk mesajı Arkturus Yüksek Barış Komitesi Komutanı Selvar tarafından bizlere iletildi. Şimdi bu mesajı sizlere aktarıyorum. Bir ve bütüne katkı olması dileğiyle. Sevgili dostlarım, merhabalar. Size kucak dolusu sevgi getirdim Arkturus'tan. Biz Arkturuslular olarak sizleri çok seviyoruz ve galaktik dostlarımız arasında sizleri de görmeyi çok istiyoruz. Beşinci boyuta geçişiniz tamamlandığında sizler de galaktik varlıklar olarak aramızda yer alacak ve büyük teknolojilerle tanışacaksınız. Sizin için çok ileri düzey olan bu teknolojileri sizlerle paylaşmaya hazırız. Tüm kısıtlı imkanlarla elde ettiğiniz, çok da kullanışlı olmayan teknolojilerinizin yerine daha çevre dostu, daha uzun ömürlü, daha pratik ve sağlığınız açısından zararsız olan teknolojiler alacak. Bu teknolojiler sayesinde gezegenler arası seyahat mümkün olabilecek. Bunun yanı sıra bugün kullanmakta olduğunuz pek çok teknolojiye ihtiyacınızın bile kalmayacağını size bildirmek isterim. Sizlerin de en iyi ve en ileri teknolojilerden yararlanmayı hak ettiğinizi biliyoruz. Ve bu teknolojileri sizlerle paylaşmak bizim için büyük bir mutluluk. Çünkü sizleri çok seviyoruz ve sizleri aramızda görmeyi çok istiyoruz. Bugün kullandığınız pek çok teknolojinin hastalıklı olduğunu ve sizlere zarar verdiğini de gözlemliyoruz. Bunların farkında olanlarınızın da bu durumdan çok rahatsız olduğunu fakat değiştirilemeyecek bazı durumlar olduğunu da biliyoruz. Bu sistemsel sıkıntıların elbette ki farkındayız. Sizler beslenmelerinize dikkat edin. Taze sebze ve meyve ağırlıklı beslenin. Olumsuz duygu ve düşüncelerden uzak durun. Bizler sizler için geri kalan teknolojilerin zararlarını en aza indirmek için dünyanıza iyileştirici enerjiler gönderiyoruz. O yüzden hiç merak etmeyin. Yükselişe giden yolunuzda önünüze çıkan engelleri bir şekilde bertaraf etmeye çalışıyoruz. Çünkü sizin ve dünyanızın yükselişini canı gönülden destekliyoruz. Milyonlarca yıldır dünya bu yüksek, e, bu yükseliş sürecine hazırlanıyor. Bizler de bu süreci en başından beri takip ediyoruz.
Şimdi bu sürecin tamamlanmasına bu kadar yaklaşmışken bunun önüne geçilmesine izin veremeyiz. Bizler ve diğer tüm galaktik dostlar sizlerin iyiliği için çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Evet arkadaşlar, mesajımız bu şekildeydi. Ben kendim adına da sizler adına da sevgili Arkturuslulara bu güzel mesajdan dolayı teşekkür ediyorum ve onlara sevgilerimi gönderiyorum. Bu mesajda değindikleri iki ana konu vardı aslında ve bu konulardan birincisi beşinci boyuta geçişimiz tamamlandığında gezegenler arası seyahat yapabilecek olmamız. E, Biliyorsunuz ki bugüne kadar gök kubbeyi aşıp da aynı e, Ay'a veya Mars'a ya da diğer gezegenlere hiçbir zaman gidilmedi. Çünkü bizim fiziksel bedenimiz dünya dışında bir gezegende yaşamsal fonksiyonlarını sürdürebilecek özelliklere sahip değil arkadaşlar. Ee, ve aynı zamanda dünyamızın atmosferi ve e, havanın içindeki gazlar ve bu gazların oranı ile uzaydaki veya diğer gezegenlerdeki e, hava ve gaz oranları çok büyük farklılıklar gösteriyor. Bu da insanların e, başka bir gezegende yaşamasını olanaksız hale getiriyor. E, burada gezegenler arası seyahat edebilecek duruma gelmemiz için bir takım e, evrim sürecinden geçebilir miyiz diye de bir soru aklıma geliyor açıkçası. İkinci ana konu ise sağlıklı beslenmemiz ve bol su tüketmemiz konusuyla ilgiliydi. Ee, ama e, her ne olursa olsun yine de bizi destekledikleri ve olumsuz enerjilerden bizleri arındırdıkları için onlara minnettarız. Bir sonraki kanal mesajında görüşmek dileğiyle. Yolunuz ışık, ışığınız sevgi olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.